Hoş geldiniz sevgili Güzelbahçeliler. Biraz da böyle pankartımızın arkasını da doldurursak daha iyi olur gibi. Şimdi basın açıklamamızı okumak için Mustafa Tuğrul Şahbaz'ı mikrofona çağırıyorum. Kendisi aynı zamanda Kıyı Hareketi'nin de biz bildiğiniz gibi Güzelbahçe GÜLDER olarak Kıyı Hareketi'nin bileşeniyiz. Kıyı Hareketi'nde de sözcülük yapıyor Tuğrul Bey. Şimdi mikrofonu ona bırakıyorum.
Evet sevgili çevre dostları, GÜLDER üyeleri, Güzelbahçeliler, belediyemizin değerli çalışanları, Cumhuriyet Halk Partimizin de ilçe teşkilatından arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. GÜLDER biliyorsunuzdur, kıyıda hareketinin bir parçası. Onun için biz kıyılarımızla ilgili pek çok eylem yaptık. Genellikle yaptığımız eylemler işe yarıyor diye düşünüyorum. Mesela deniz kıyısı işgal altındaydı hatırlıyorsanız. Orada bir eylem yapmıştık. Şimdi orada denize giriliyor. Belediye Başkanımız Mustafa Günay o kıyıyı olduğu gibi temizledi. Dolayısıyla bir ileri adım atmış olduk. Onun dışında Maltepe plajını istiyoruz diye bir eylem yapmıştık. Müzikli bir eylemdi. Şarkılı türkülüydü. Biz bu Pina plajını istiyoruz demiştik. Şimdi Pina plajı yapılmaya başlandı. Demek ki işin üstünde durduğumuz zaman ve kıyılara sahip çıktığımız zaman Güzelbahçe'yi kıyılarından rahatlıkla herkesin denize girebildiği güzel bir ilçe haline getirmiş olacağız. Şimdi basın açıklamamıza başlıyoruz. 4-5 yıldır ilçemizin sınırları içinde olan yeni liman ya da çekek alanı, biz Güzelbahçe'de yaşayanların ise ilçemizi zehirleyen liman dediğimiz alanın yanındaki şu anda bulunduğumuz plajda bir sörf okulunun konteynerler koyarak deniz içinde de plastik dubalarla bir alanı çevirdiğini gördük. Ve plajı kullanan Güzelbahçelilerden hem Çevre Derneği hem de kıyı hareketi bileşeni olarak şikayetler aldık. Anayasanın 43. maddesi ve kıyı kanununun özellikle 5. ve 6. maddeleri kıyıların kullanımında kamu yararının gözetilmesinin zorunlu olduğunu, herkesin kıyılara serbest şekilde erişmesinin güvence altına alınması gereğini işaret eder.
Kıyı hareketi olarak biz güvencemizi yasalardan alıyoruz. Kamusal haklarımızı savunuyoruz. Yasalar çok açık. Kıyılar özel mülkleştirmeye konu edilemez, yani ticarileştirilemez ve tamamen özgür bırakılmalı.
Kıyılar halkındır, ticari işi... Kıyılar halkındır, ticarileştirilemez. Kıyılar halkındır.
Hemen yanımızda bulunan Gırgır Balıkçıları Derneği tarafından yönetilen liman alanında yapılan çekek tesisiyle tekne onarım, bakım, boya ve benzeri işleriyle bu alan ne yazık ki tersane gibi kullanılmaya başlandı.